Merhaba sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar. üç dokuz Mart haftasına hoş geldiniz hepiniz. Evet, yeni ayın bir ertesi artık haftasında etkiler üzerinizde nasıl olacak? Bir şekilde aslında siz bir yeni başlangıçlar yapacak mısınız? Ve yeni ayın etkileri hayatınızda bir hafta daha devam edeceği için hangi açılımlar olacak hayatınızın hangi alanlarında dikkat etmeniz gereken konular da varsa tabii ki bunlarla da ilgili size detaylı olarak bilgi aktarıyor olacağım. Kanala yeni gelenler hoş geldiniz. Sizler de sevgili koçlar. Henüz takip etmiyorsanız aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Kanalımı, videolarımı dünyanın dört bir tarafında tanıdığınız, eşiniz, dostunuz, akrabanız, arkadaşınız lütfen paylaşmaya devam ediniz. Onlar da bizimle birlikte bu yolculuğa devam etsinler ve şifalansınlar. Güneş yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videoları izleyip o haftanın analizini rahat çıkarabilirsiniz. Bireysel anlamda özelde danışmanlık almak isterseniz profilde bulunan WhatsApp hattından dünyanın dört bir tarafından ulaşabilir, seanslarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Ve yepyeni hafta. Sevgili Koç, yükselen Koç, ay burcu koçlara hangi enerjileri getirecek? üç dokuz Mart haftası sana hangi enerjileri yansıtacak? Hayatının hangi alanlarını hareketlendirmeye getirecek? Ve senin alman gereken kararlar var mı? Dikkat etmen gereken konular var mı? Şimdi bunlarla ilgili sana detaylı bilgi aktarıyor olacağım. Endişeler var, evham içerisindesin. Rüyalarınla ya da uykularınla ilgili bir problem olabilir. Uykusuz geceler çekiyor olabilirsin. Bunun bir devamı olabilir. Kaybetme korkuları ya da endişeleri ya da belki de dokuz aydır hayatında devam eden bir kısır döngü içerisinde sıkışıp kalma endişeleri hayatında seni yoklayacak gibi görünüyor. Neyi kaybetmekten korkuyorsun? Neyin endişesini yaşıyorsun? Fazla evham yüklemişsin, özellikle bilinçaltına. Bunlar da seni biraz rahatsız ediyor açıkçası. Uyuyamıyorum diyorsun. Neden? Çünkü zihnini ve duygularını rahatlatmamışsın. Bazı şeyleri baskı altında tutmak ve iyi yönetememekle ilgili durumlar var. Duygularını iyi yönetememek, belki de kendine duygularını iyi yönlendirememe durumları hayatına akıp gelebilir. Bazılarınız için fazla keyfi davranılan, geçmişte yapılan harcamalar olabilir. Fazla keyfi hareketlerin şu anki endişeye sürüklediği durumlar olabilir. Ve aynı keyfiyeti tekrar yaşayamayacak mıyım acaba ben diye de düşüneceksin.
Kendini altın konuları gündeminde olacak görünüyor bir şekilde. Ödüllendirmek ya da kendine bir şey almak istiyor olabilirsin. Hani bir altın kolye, bileklik tarzında küpe tercihe göre değişebilir. Bu hafta sanki bu olgular hayatına akıp gelecek ama endişelisin. Bu masrafı yaparsam, ben bu şekilde kendimi ödüllendirirsem ki bunu istiyorsun ama yani hmm, doğru karar vermiş olur muyum? Şimdi altınla ilgili yatırım yapanlarınız varsa bu elimdeki altın acaba değerlenecek mi, değerlenmeyecek mi kaygıları da yaşıyor olacaksınız. Tabii ki retroların finans üzerindeki etkileri de olacak. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ama elindeki varlıkları iyi korumanı tabii ki tavsiye edebilirim sadece. Hayallerine bir adım daha yaklaşabilirsin. Fazlasıyla kurduğun bir hayal var. İçerisinde risk de barındırsa da yine de hayallerine gitmekten vazgeçmeyeceksin. Hayalin belki daha gösterişli konuma gelmek, daha fazla havalı göstermek, kendine takmak, takıştırmak, belki de bir yerlere gidip eğlenmek, yemeğe çıkmak. Bu tarz şeylerle birlikte ayrıca maddi varlıkları çoğaltmak üzerinden de bir hayalin olduğu görünüyor. Bu daha çok kendine bir şey almakla da alakalı olacak. Şimdi bir şansın var. Bu hafta sana bir şans göz kırpacak hayatında. Bir geçiş dönemi olacak. Birisi hayatını kolaylaştırabilir görünüyor. Burada hizmet sektörüyle alakalı halledilmesi gereken bir işin varsa bu hizmet sektöründe çalışan kişi senin bir işini çözebilir ve halledebilir. Bolluk, bereket, şans enerjilerinin hayatına yansıdığı hafta, hafta ortasından itibaren daha çok etkilerini göreceksin bunun. Bir şekilde sunulan bir fırsatla karşılaşacaksın. İşte bu fırsatı kaçırmamanı ve değerlendirmeni, karşına çıkan belki de bu bir elçi olacak, bir kişi olacak. Boğa, Başak, Oğlak gruplarından bir kişiyle temas etme durumu ve onun sizin hayatınıza bir kolaylık yansıtma durumuyla karşılaşabilirsiniz. Belki de bir işin çözülmesinde çalışan hizmet sektöründe birisiyle tanışmak, o işin çözülmesine birinin yardımcı olması gibi bir durum. Arazi konuları gündeminize gelebilir. Bu arazilerin belki bir duvarla çevrilmesi, imar, istinat yapılması, bir şekilde bir bazı durumlar hmm, aileyi ilgilendiren de olabilir. Senin kendi tarafında olabilir gibi görünüyor. Hareketli bir hafta olacak sizin açınızdan. Öncelikle evet, hayallerin ve hedeflerinde ilerleyeceksin. Evet, bunlarla ilgili olarak bazı yakıcı duygulara da sahipsin. İçindeki duygulara, enerjilere engel olamıyorsun. Aktif gitmek istiyorsun ki zaten senin burcun burada e, bir şekilde yeni gezegen hareketleriyle birlikte seni sürekli dürtecek görünüyor. Ne kadar yakıcı arzular yaşasan da ileri gitmekten kendini alamayacağın bir durum olacak. Hani evet, ben bile bile ateşi de görüp ateşe de dayanıklıyım tarzında ilerleyeceğin görünüyor hayatında yeni kararlar. Mutluluklar seninle birlikte olacak. Umutsuz sakın olma. Bir umut ışığı belirecek hayatında. Seni mutlu edecek bir haber alabilirsin. Belki bir gönül ilişkisiyle alakalı bir kıpırtılı durumlar yaşanabilir gibi görünüyor.
Bazılarınız güven zinciri içerisinde bulunmak isteyecek. Yani güvenli bir ilişki yaşamam, güvenli bir iş ortamında olmam, güvendiğim kişilerle devam etmem gibi. Biraz geri plana çekileceksin. Özel ilişkinde varsa eğer hayatında birisi, diyeceksin ki önce sana güvenmem lazım. O yüzden anahtarı kendinize alacaksınız kalbinizin ve düşüneceksiniz. Diyeceksiniz ki kendimi güvende hissettiğim yerde adım atabilirim ancak ben bu yüzden senin o güven şartlarını hazırlaman gerekiyor hayatımda diyeceksiniz. Güvenmediğiniz herhangi bir duruma adım atma eyleminde olmayacaksınız. Eğer ki özel ilişkinde daha öncesinde kalbinin anahtarını birine verdiysen geri alabilirsin. Diyebilirsin ki sana pek fazla güvenmiyorum. Bu yüzden de geri plana çekiliyorum. Ama sana bu kalbin anahtarını tekrar verebilirim. Ama sana tekrar güvenmem gerekiyor diyeceksiniz açıkçası. Ve sevgili koçlar, diğer bir enerji, kaçıyorsun, gerçekleri görmezden geliyorsun. Ya daha önce yaptığın bir şey tekrar yüzüne çarpılma olasılığı var. Ya da bir şekilde artık e, gör artık geç artık yani görmen lazım ama görmekten halen kaçıyorsun sen bazı şeyleri. Yüzleşmelerden kaçacaksın. Bir yere gideyim sığınayım, aman her şey kendiliğinden olsun bitsin. Ya da bir şekilde geçmişinde peşini bırakmayan bazı bir durum varsa acaba tekrar arkamdan gelecek mi? Endişeler senin o yönde yakalayabilir. Yaptığın bir şeyin ortaya çıkma durumu oluşabilir. Yine de kendi duygularından kaçtığını ve yüzleşmek istemediğini burada görüyorum. Kendi gerçeğini kabul etmemek. Yani ateşe atlamayı kabul ediyorsun ama bir şekilde duygularınla yapacağın işte de olsa, aşkta da olsa ama bunun sonuçlarında yine de kaçıyorsun bir şeylerden. Yani bu bir ilişkide ciddi konumu kaldıramama durumu da yaratabilir sizde. Aşk hayatınla ilgili olarak bu yeni haftada geçmiş yaşamdan birisi geliyor. Biten bir ilişki tekrarlanabilir. Birisi tekrardan sizinle birlikte olmak isteyebilir ya da siz kendiniz o kişiye geri dönmek isteyebilirsiniz. İşte burada sorumluluklardan kaçışınız var. Bu ilişkinin sorumluluğunu alabilecek misiniz bakalım, ya da o gelen kişi tekrardan sizin kalbinizi kazanma eylemine girebilir. Ama siz burada özellikle yine de kaçış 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 görünüyor hayatınızla alakalı olarak. Görmek istemediğiniz bazı durumlar var. Evet, yaşamak istiyorsunuz ama sorumluluk almak istemiyorsunuz. Bir kere kaçıyorsunuz. Ya şu an bulunduğunuz ilişkide geçmişe bağlı bir döngünün tekrar gelmesiyle siz bununla yüzleşmekten kaçıp gidebilirsiniz. Ya da bu ilişkinin ciddiyetini korumak istemeyebilir ve tekrardan kaçış eylemine girebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tabii ki bir hafta olacağı görünüyor ama duygusal yüzleşmeler diyebiliriz sizin adınıza. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle Bakalım ikinci turlar nasıl devam edecek hayatlarda bir şekilde. İlişkisi olanlar tabii ki tekrardan tazeleme dönemine girebilirler. Hayallerine ve hedeflerine ulaşırken maddi olarak fazla açılmamaya gayret göstermelisin. Havalı görüntü fazla masraflara yol açabilir hayatında. Hani bir şekilde bile bile lades dediğin durumların tekrar hayatına gelebileceği şey, durumlar var. Bunlara karşı da kendini korumalısın. Seni boşu boşuna evhamlandırmıyor bir şeyler. Bir düşün bakalım nedenmiş. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, özellikle duygularınızdan kaçmadığınız yüzleşmeleri yaşadığınız, bir şekilde elinizi ateşe attığınız, belki de gitmek istiyorsunuz bu yolda ama güvendiğiniz sularda ilerlemenizi tavsiye ediyorum tabii ki. E, yatırım konularında dikkatli olmalısınız özellikle. Evet, bir hayalinize ulaşmak istiyorsunuz. Bu konuda şansınız var ama neye yatırım yaptığınıza da bu aralar lütfen dikkat ediniz. Geçmiş yaşam aşkları ve ilişkileri hayatınıza akıp gelebilir. Sağlam ilişkisi olanlar tabii ki bundan etkilenmeyeceklerdir. Ve ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.